EMDR yalnızca ağır travma yaşamış kişilere değil, yaşamında zorluklar, kayıplar, stresli deneyimler yaşamış pek çok kişiye uygulanabilir. EMDR, geçmişte yaşanmış ancak bugünkü yaşamı etkileyen olayların işlemlenmesine yardımcı olur. Travma sonrası stres problemleri, tacizler, kazalar, doğal afetler, kayıplar, şiddet gibi ağır travmalar yaşanmış bireylerde oldukça etkilidir. Ancak sadece büyük travmalar değil, çocukluk dönemi, ihmal ya da özgüven, reddedilme sorunları, ayrılık, başarısızlık gibi günlük yaşamı etkileyen olumsuz deneyimlerde EMDR ile çalışılabilir. Ayrıca yoğun anksiyete yaşayan kişilerde, fobilerde, performans kaygısı, sosyal kaygı, depresif belirtilerde, fizyolojik temelli olmayan ağrılarda, yas süreçlerinde, psikolojik kaynaklı yeme davranışlarında ve ilişki problemleri gibi pek çok konuda da EMDR kullanılabilir. EMDR çocuklar, ergenler, yetişkinler için de uygundur. Ancak uygulanabilmesi için kişinin duygularına erişebilmesi ve temel düzeyde içgörü geliştirmesi önemlidir. Bu nedenle terapi öncesi değerlendirme süreci kişinin EMDR'ye uygunluğunu belirlemek açısından oldukça önemlidir.